Lionel Messi tarihin en iyi futbolcusu mu?
Abi ilk sorudan yani e, düşünüyorum. Evet, linç yemek istemiyorum. Tarihin en iyi futbolcusu Lionel Messi.
Heung-min Son, Harry Kane'den daha büyük bir Tottenham efsanesi mi?
Hayır, karşısında önünde ve üstünde sadece bir kişi var, o da Harry Kane.
Barcelona üç yıl içerisinde Şampiyonlar Ligi'ni kazanır mı?
Evet, muhtemel. Eğer bu krizi de atlatırlarsa, bu mali krizlerden kurtulurlarsa e, şampiyonluğu getirecektir, evet.
Almanya futbol tarihinin en iyi kalecisi Manuel Neuer mi?
Evet, evet, evet.
iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nı Fransa kazanır mı?
Hayır, ben Didier Deschamps devam ettikçe e, Fransa'nın tekrardan başarı sağlayacağını düşünmüyorum. E, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bence artık olamaz.
Aktif en iyi santrafor Erling Haaland mı?
Hayır, Harry Kane varken kimse aktif en iyi santrfor olamaz.